Şifır sofrada seninle. Tosi yemek takımı üç yüz doksan dokuz ve Lloyds çatal kaşık bıçak takımı iki yüz doksan dokuz lira. Tüm ürünlerde özel fiyatlar Şifır'da.
Harekete, harekete geç. Harekete geç, hadi geç geç harekete. Hayat beklemez, koş sen de. Tabelayı tak, dükkanı aç aç. İşler tıkırına giriyor bak. Haydi şimdi Akbank, haydi şimdi Akbank, Akbank. Vay simit budur, dükkanı bul. Çak çak çivileri işini uçur. İşler büyüdü ne güzel böyle. Kredini şimdi al, seneye öde.
Akbank'tan harekete geçiren krediye şimdi başvur, ödemeye iki bin yirmi ikide başla.
Haydi şimdi Akbank, haydi şimdi Akbank.
Mangallar geldi.
Yönetici Bey, mangal kokusu bu. Yasak.
Ama bu mangal bambaşka bir mangal.
Çerezza Kokteyl ailesinin mangal tadında yeni üyesi Çerezza Kokteyl Mangal.
Zahide Hanım merhaba.
Merhaba.
Siz olsanız ayda bin liraya hangi televizyonu alırdınız?
Siz televizyonu falan boş verin. Ayda dokuz yüz doksan T L'ye ev sahibi olun.
Ayda dokuz yüz doksan liraya ev mi?
Fuzulle mümkün.
Ayda sadece dokuz yüz doksan liraya ev sahibi olma sırası sizde. Fuzul güvencesiyle.
Fuzul evde aldırır otoda.
Ben fırtına olduğumda karşında dağ olabilir misin? Aşk bir uçurum olsa gözünü kapatıp bırakır mısın kendini? Her şeyim olmak için derinlerde bulabilir misin beni? Öyleyse heyecanım ol. Çünkü ben böyleyim. Biscolata Mood, aşkın tadı.
Öğrendik ki pişik pişmanlıkmış. Biz de artık beklemiyoruz.
Bepantol Baby ile pişiyi önlüyoruz.
Pediatristlerin bir numaralı tercihi Bepantol Baby pişik önleyici merhem düzenli kullanımda bebeğinizin pişik olmasını önler. Bepantol Baby ile pişiyi bekleme, önle.
Bayer'den.
Dido Trio nasıl bu kadar lezzetli oluyor? Beyaz çikolata, sütlü çikolata ve bitter çikolatalı krema. Üçü bir arada Dido Trio'da.
Başka.
Çok başka.
Bambaşka.
Trendyol Büyük Ekim kampanyasında paylaştıkça kazan. Takip ettiğin satıcıları paylaş, paylaştığın linklerdeki satıcı mağazaları toplamda elli takip sayısına ulaşınca elli T L değerinde Trendyol cüzdan kuponu kazan. Beğendiğin ürünü paylaş, paylaştığın linkten yapılacak alışveriş üzerinden Trendyol cüzdan kuponu kazan. Koleksiyonunu paylaş, paylaştığın link yirmi beş kaydedilmeye ulaştığında yirmi beş T L değerinde Trendyol cüzdan kuponu kazan. Uygulamayı indir, fırsatları kaçırma.
Kenton'dan rüya gibi çekiliş. yüz Robogil robot süpürge, yüz KitchenAid mikser ve bir B M W iki on altı D'den birini kazanmak için paketlerdeki kodu kentonla kazan nokta com'a girin.
Bu cumartesi Şok'ta Welsoft T V battaniyesi sadece otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Hem şokta hem de cepte şokta. Aman kaçırma.
Hayat gülünce güzel, Lay's paylaşan gülümser. Bir kişi neşesini etrafa saçsın yeter. Biz bize yardım edip bir gün...
Sen de gülümseme zincirinin bir parçası ol. Lay's'le paylaş bir gülümseme.
Havuçları ekliyoruz şimdi. Ya al gel şu tableti burada bakalım tarife.
Çekmiyor ki mutfaktan internet. Modem salonda.
Onun tarifi bende. Vodafone'a gel.
Sinyal artırıcı ile güçlendirilmiş Vodafone Evde Plus. Evin her köşesinde internete kesintisiz bağlanabilmek için Vodafone'a gelin. Üstelik üç ay ücretsiz.
Bu yağmur başka yağmur. Bu yağmurda şemsiyeler kapanıyor, telefonlar açılıyor, yemek sepetine giriliyor. Çünkü bu yemek sepetinin indirim yağmuru. Şimdi yemek sepetinde hamburgerden İskender'e, mantıdan pizzaya, on binden fazla restoranda yüzde yirmi beşten yüzde elliye kadar indirimler seni bekliyor. Sen de hemen Yemek Sepeti uygulamasını indir, bölgendeki restoranlardan birini seç, siparişin dakikalar içinde kapına gelsin.